Ha?
Sen o konsolosun kızına git. Baksana seni nasıl da baştan çıkartmış.
Gideceğim. Ama önce seninle sevişeceğim.
Ha, sen ne yaptığını sanıyorsun? İstediğin zaman odama gelip benimle sevişebileceğini mi ha?
Hayır, hayır, hayır. Bunu ikimiz de istiyoruz. Sakın bana beni istemediğini söylemeye kalkma, sana inanmam. Ha? Ha? Hmm.
Aa, Hannibal. Senden nefret ediyorum.
Öyle mi?
Bütün kalbimle nefret ediyorum.
Hadi bakalım göster, kanıtla. Hadi bekliyorum tatlım. Aa, ne güzel görünüyorsun. Hmm. Hmm.
Hannibal dur yapma. Burada olmaz.
Hmm. Neden? Nedenmiş o kapı kapalı işte?
Ama her an açılabilir.
Hmm. Harika.
Ah. Barıştığımız için çok mutluyum. Odama gelmek ister misin?
Çok isterim Adriana. On dakika sonra orada olurum. Hmm.